Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Göçmen. Bugün Mamak Kutludüğün'de imalatını tamamladığımız bir projemizle karşınızdayım. Bizleri uzun zamandır takip eden müşterilerimiz hikayelerimizde projemizin imalat aşamalarına denk gelmiştir diye düşünüyorum. Müşterimiz İlknur Hanım'ın tasarladığı M10 1550 21 kodlu projemizi beğenerek gelmişti. Ben de müşterimizin isteklerine göre beğenilen projemizin üzerinden planlama ve tasarım yaptım. Projemizin ilk hali 150 metrekare üzerindeydi ve 2+1'di. Müşterimiz projemizin metrajını küçültmeye giderek oda sayısını artırmak istedi. 3 oda planlanan bu evimizin metraj olarak mekanları daha büyük olsa çok daha iyi olacaktı. Müşterimizin isteklerine göre planlamamızı yaptık. Tek kattan oluşan bu evimizin ortak salon mutfağı, 3 adet odası, 1 adet kileri, genel banyosu, ebeveyn banyosu bulunmaktadır. 711 metrekarelik bu arsamızdaki evimizin 130 metre oturum alanı bulunmaktadır. Arsamızın kuzeybatı ve güneybatı cephesinden yol geçmektedir. Arsamızın yaya ve araç girişi ise kuzeybatı cephesindeki yolumuzdan sağlanmıştır. Evimizin girişi ise kuzeydoğu yönümüzdendir. Projemizde salon, mutfak ve veranda alanımız güney cephesine doğru planlanarak güneş ışığından faydalanılmıştır. Arsamızın ve evimizin temel planlaması bu şekildeydi. Daha detaylı sunumundan peyzaj mimarımız bahsedecektir. Evimizin oturum alanı ise 130 metrekaredir. 5,5 metrekarelik giriş verandamızdan geçerek antre alanımıza ulaşıyoruz. Sol tarafımızda bir vestiyer alanımız bulunmaktadır. Girişin hemen karşısında açık salon bulunmaktadır. Antre alanının devamındaki hol ise gece holü dediğimiz yatma birimlerinin planlandığı alana doğru yönlenmektedir. İlk olarak ortak yaşam alanlarını inceleyecek olursak 3 farklı işlevin oturma alanının, yemek alanının ve mutfağın aynı mekanda çözüldüğünü görüyoruz. Genel oturma alanımızın karşısında özelleşmiş bir TV alanımız bulunmakta. Oturma alanının diğer köşesinde ise şömine alanımız bulunmakta. Bu şömine alanının diğer tarafı yani veranda tarafı barbekü alanı olarak kullanılmış. Salonumuzun bu kısmında ise yemek alanı kütle ile ayrılarak özelleşmiş bir mekan olarak kurgulanmıştır. Salonun diğer köşesinde ise mutfak alanımız bulunmakta. Mutfak alanı kiler alanının duvarları ve ada ile kendi içinde özelleşmiş bir mekan olarak kurgulanmıştır. Mutfak alanının bir kısmı ise kiler alanı olarak değerlendirilmiştir. Kiler ve mutfak bağlantısının yakın olması ise kullanımı kolaylaştıracak çözümlerdendir. Koridora geri dönerek diğer mekanların planlamalarını inceleyelim. Girişe yakın olarak planlanan lavabo ve WC'mizi görüyoruz.
Lavaboların girişe yakın olması planlamada istenilen çözümlerden biridir. Onun hemen yanında ise genel banyomuzu görmektesiniz. Genel banyomuzdan bahsetmek istediğim bir durum var. Çamaşır makinesi müşterimizin tercihiyle banyo alanında çözülmüştür. Çamaşır makinemiz için farklı yerler kendileri önerildi. Fakat çok gerek duymadıklarını ve banyoda kullanmak istediklerini söyledikleri için planlamayı bu şekilde yaptık. Koridorun devamında ise iki adet aynı metraja sahip odalarımızı görmektesiniz. Koridorumuzun sonunda ise ebeveyn yatak odamıza ulaşmaktayız. Bu odamızın kendine ait giyinme odası ve oradan geçerek ulaştığımız bir ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Zemin katımız 130 metrekaredir. Projemizin cephelerinden bahsedecek olursak şu an ilk gördüğümüz cephe arsamıza girdiğimizde karşılaşacağımız cephemizdir. Girişimiz ahşap betopan kullanılarak özelleştirilmiş ve vurgulanmıştır. Cephemizde en vurgulu noktalardan biri olan ise U formlu penceremiz. Bu penceremiz TV alanımızın duvarındaki penceremizdir. Açıklıkların yani pencerelerin orta kısmı ise TV alanı olarak değerlendirilmiştir. Bu U formlu penceremizin sol tarafındaki pencere ise kütle olarak ayırdığımız yemek alanımızı vurgulayan penceremizdir. Bu açımıza bir de gece renderi olarak bakıyoruz. Burada projemizde kullandığımız iki farklı tasarım detayından bahsetmek istiyorum. Proje çatılarında gördüğümüz gibi beşik çatılar kullanıldı. Üst üste binen çatılar projeye yön vererek farklı bir etki yarattı. Tek katlı evlerde beşik çatı çözümleri projeye çok daha farklı bir sıcaklık kattığını düşünüyorum. Projedeki diğer özelliğimiz ise cephedeki malzeme çeşitliliği. Fark ettiyseniz projemizde ahşap betopan, antrasit renk, beyaz renk, taş doku ve shingle gibi farklı ürünlerin bir arada kullanıldığını görüyoruz. Hem tek katlı olup hem de küçük metraja sahip olan bu projemizde bu kadar farklı malzeme kullanmak ve bunları bütünleştirmek aslında hayli bir zor durumdu. Fakat bu projede zor bir durum projeye farklı bir kimlik kazandırdı diye düşünüyorum. Projenin her cephesinde farklı bir detay görmek bazı insanların tasarım anlayışına tersken bazılarını da heyecanlandıran bir durumdur. Veranda alanımızda sıcaklık kazandırması adına ahşap görünümlü betopanla desteklenmiştir. Giriş alanında ve veranda alanında beşik çatılarımızda ahşap kirişler ve merteklerle desteklenerek görsel etki sağlanmıştır. Şömine alanı veranda alanında işlev değiştirerek barbeküye dönüşmüştür. Bu alanda antrasit renkle uyum sağlaması adına antrasit ve beyaz renk tonlarında taş kaplama ile şömine alanı vurgulanmıştır. Bu açımızda yatma birimlerimizin olduğu kütleye bakıyoruz. Yatma birimlerimiz hem kütle hem de renk olarak projemizden ayrışmıştır.
Bu açımızda yine çatı hareketleri ile projemizde görsel etki sağlanmıştır. Şu anda giriş alanımıza bakmaktayız. Diğer alanlar sade kurgulanırken giriş alanı betopanla vurgulanmıştır. Malzeme analizimize geçecek olursak az önce de bahsettiğim gibi farklı malzemeler bu projede kullanılmıştı. İlk olarak giriş alanında ve veranda alanında ahşap görünümlü betopan kullandığımızı görüyoruz. Bazı alanlarda salon alanında ve yatma birimleri alanında bordeks, alçı ve beyaz boya uygulaması görüyoruz. Pencerelerimizde PVC doğramalar tercih ettik. Şömine alanımızda ve su basman kotumuzda taş kaplama kullandık. Projemizin veranda alanı ve giriş alanındaki çatılarında ahşap kirişler kullanarak projemize görsel etki sağladık. Projemizde sizlere bahsedeceklerim bu kadardı. Yepyeni projelerle gelecek haftalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.